On, on kimse yok gelmedi. Kızlar güzel ve istek bunda bir kız da istek varsa. Annem. Annem hoş geldin. Merhaba ana. Merhaba, ben ünlü Ajda Ender. Dün gazete, da, gazete dağıtmasında çıkarken uyuyakalmışım eve geldiğimde. Sabah kalktığımda telefonu açtığımda bir mesaj geldiğini gördüm. Mesajda şöyle yazıyordu. Ajda Ender abla, seni çok seviyoruz. İyi ki varsın demiş. Ah Ecem, çok teşekkür ederim. Ve Ecem'in arkadaşlarına da çok teşekkürlerimi iletiyorum. Her zaman bu dünyadan mutlulukla kalın canlarım. Ee, bitti. Canlarım. Tekrardan teşekkür ediyorum Ecem ve arkadaşlarına. Gelin. P K. Oğlum kimse gelmedi ya. Keşfet mi kapalı acaba? Ana oha dört kişi olduk lan. Şak şak şak. Ha. Selamünaleyküm arkadaşlarım. Arkadaşlar şartlar kanala abone olmak. Şartlar kanala abone olmak. Merhaba, ben ünlü Ajda Ender. Dün gazete yoğunluğundan uyuyakalmışım. Sabah kalktığımda telefonumda bir mesaj vardı. Abla, Ejder, Ne diyorum oğlum? Eğitim T V spamlama ve ayrıca da abone olduysan yazıyorum. Abone oldun mu? Arkadaşlar şartlar kanala abone olmak. Ne anlatıyorsun sen? Oğlum nane sakız çiğniyorum, ağzım yanıyor. Evet arkadaşlar, başka kim yazmak ister? F F ne oğlum ya? Ne ara yirmi bir kişi olduk? Arkadaşlar şartlar kanala abone olmak. Arkadaşlar abone olmanız lazım. Abone olmazsanız yazılamıyorsunuz. Birazdan bakacağım şimdi abone misiniz diye. Merhaba merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ne sakız çiğniyorum, ağzım yandı lan. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şartlar kanala abone olmak. üç kişi olmuş. kırk beş kişi olduk. Ne ara olduk? Evet arkadaşlar şartlar kanala abone olmak. Ne ara olduk oğlum? Keşfet kapalı dedik. beş dakikada kırk beş kişi nasıl geliyorsun? Arkadaşlar yayında beğenelim lütfen. Beğenirseniz çok sevinirim. Evet devam. Arkadaşlar öyle yazmak zorundayım. Dur belki P K X oynamıyorsun diye. Oha dört yüz altmış beş kişi ne alaka? elli kişi oluyor şimdi bak dur. Ne oluyor? Hı. Oğlum benim gözlerim niye böyle soft görüyor, soft görüyor? Ne bir kişi görünüyor. Yok bende elli beş kişi görünüyor kardeşim. Burada gözüküyor. Arkadaşlar şartlar kanala abone olmak.
altmış dokuz kişi ne? Arkadaşlar şimdi bu altmış dokuz kişi var ya, bana abone olması lazım. altmış dokuz kişi abone olmak e, zorunda. Şimdi arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Lütfen gitmeyin. Bakın lütfen gitmeyin. Lütfen gitmeyin arkadaşlarım. Lan yirmi beş ne? Benim şu an bir otuzlara geçmem lazımdı. Arkadaşlar şey yapın. Bakın arkadaşlar şimdi size bir kanal göstereceğim. Lütfen bu kanala abone olun. Hemen siz... Anam. Arkadaşlar bu kanala lütfen hemen abone olun. Nerede? Ha. Evet. Şu kanala abone olursanız çok sevinirim. Hatta ben bunu son topluluğuma da atarım hatta. Öne. Ha. Evet arkadaşlar o kanalda lütfen abone olursanız çok sevinirim. Yazmaya devam ediyorum. Gitmeyin. Aboneme bakın. Ya yüz kişi ne var oldu? Ee, ben bunu ses alacağım. Bazı insanlar benim aboneme bot diyor ya. Ben de işte yüz abone, pardon yüz kişi geliyor ya. Arkadaşlar abone olmanız şart. Yarınız abone değil. Arkadaşlar abone olmak zorundasınız. Bir dakika herkese yazacağım, bekleyin bir. Hemen bekleyin. Arkada çizgi film açık ya. Evet. Kim yazmak ister? A P C. A P C. A P C. Gerisini gör. Dur. sıfır sıfır bir. Evet. Arkadaşlar iki bin yüz olursam açıklayacağım. Şartlar abone olmak. Olsun. İşte. Arkadaşlar şartlar kanala abone olmak. Gitmeyin. Yazılıp gidenlere söylüyorum. Peti kazanırsanız alamıyorsunuz. Beren ve Elina Pan'a. Arkadaşlar şartlar kanala abone olmak.
Adını tam okuyamadım. Ama arkadaşlar ben bunu anlıyorum. Galiba bazı insanlar ana hesaplarıyla yazılıp geliyorlar, sonra yedek hesaplarından giriyorlar. Ben anladım. Galiba bazı kişiler ana hesaplarından yazılıp sonra o hesaplardan çıkıp geri geliyorlar, artış yaşanıyor. Bana göre öyle. Ha, yine azalıyor. altmış dokuz altmış sekize düştü. Arkadaşlar şartlar kanala abone olmak. Abone oldunuz mu? Arkadaşlar iki bin yüzde açıklayacağım. Herkes abone olması lazım. altmış yedi kişi abone olması lazım. kırk üç olduk. Neyse arkadaşlar devam edelim. Ee, arkadaşlar sadece buradaki göreviniz sizin abone olmanız. Ayrıca arkadaşlarım e, yayında lütfen beğenin. Videolarımda biraz like atarsanız çok sevinirim. E, üç K olmak hayalim muhtemelen. Veya on bin. E, A S E T yazdım tabii. Eğer arkadaşlar iki bin yüz açık olursak açıklayacağım. Oğlum bir sürü Yıldırım soyadlı var, normal mi? Bak adı Yıldırım'la ee, Engin Yıldırım var. Bak acaba bunlar farklı hesaptan mı geliyor? Çok merak ettim. Neyse artık bir kalsın. Slay. Dostum.
Arkadaşlar şartlar kanala abone olmak. Başka yazılmak isteyen? Arkadaşlar ben böyle aşırı fazla kanalım şey olursa binek ayıcık çekilişleri de yaparım. Arkadaşlar şartlar kanala abone olmak. Bir dakika. iki bin yüzü açıklayacağım galiba. Söyler lütfen? Yok kardeş falan yazamıyorum. Arkadaşlar ee, sevimli canavar çekilişi. Arkadaşlar şartlar kanala abone olmak. Ben şu ana kadar iki bin yüz falan veya ona yaklaşmam lazımdı. Yazılan, yazılan gidenlere söylüyorum. Bakın şunu söyleyeyim. Çekilişi kazansanız bile almıyorsunuz.
Arkadaşlar, şartlar abone olmak. altmış dokuz oldu. Ee, başka verecek kalmadı ki ama. üç binde mi açıklayacaksın? Hayır. <clears throat> Boğazımda balgam kaldı. iki bin yüzde açıklayacağım sesim. Boğazımda şey balgam kaldı. <clears throat> Oğlum çok kötü balgam var lan. Bak dur, spam yapma bak. Starix spam yapma. Spam yapma Starix. Ta Git yali. iki bin yüz olduğum an açıklıyorum. iki bin yüz olduğum an hiç kimseye yazmayacağım. Bunu baştan söylüyorum. iki bin yüz olduğum an hiç kimseye yazmayacağım. Direkt oraya gideceğim diyerek çevireceğim. Arkadaşlar bir de yayını beğenip videolarımı gidip yorum yapıp veya beğeni atarsanız çok sevinirim. Hani biraz da e, şey beğeni olarak da e, ve görüntüleme olarak da yardım ederseniz çok sevinirim. Onunla mutlu olurum yani, başka isteyen. Arkadaşlar bu sevimli canavar çekilişi P K X. Bazıları çıkmış. Çıkanlar var evet. Arkadaşlar yüz olduysam açıklayacağım. iki bin yüz olmam lazım.
Ee, ön abone falan artmış. Çok güzel. Eh. Ama galiba herkes abone oluyor arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar baksanıza görüntülemem ne var, üç yüz seksen bir bin olmuş lan. Dün baktığımda üç yüz yetmiş yedi bin seksen bir olmuş. Oha. Bir de yedi yüz yedi bin dokuz yüz olmuş. üç bin beş yüz yorum olmuş ya lan. Onu satayım, bu kanal çok iyi gelişiyor. Kaç olmuş şu an arkadaşlar? Şu an yüz olmasam da bekleyeceğim. Yani. Öyle bekleyeceğim. iki bin yüz olmam lazım. Çevirmeyeceğim. Arkadaşlar reklam izlemiyorum çünkü reklamdan telif yiyebilirim. iki bin yüz nasıl iki bin yüzüm? Ne diyor? iki bin yüz tam çevireceğim ha. Sadece bir kişi yazıp çevireceğim ha. Ya aynen iki bin yüzüm aynen aynen. Çok değilim. De galiba iki bin yüz olamayacağım. Ge- geri takip yapıyor musun? Hayır balım, geri takip yapmıyorum. Yasak zaten kanalda. Ee, bilmeyen varsa, bilmeyen varsa engellemem. Fakat bir daha yaparsa engellerim. Hatta bir tane kız daha var. O da sürekli geri takip yapıyor. Bir daha yaparsa banlayacağım. iki yüz, üç yüz seksen ikisin. Hayır. Lan. Oğlum lan matematik yok lan benim. Oğlum harbiden benim matematiğim yok. Yemin ederim ki billahi de vallahi de benim matematiğim yok. Ya oğlum ben nasıl iki bin üç yüz yüz diyorum ya. Ben mal mıyım? üç bin yüz anlamına geliyor. Ya oğlum iki bin dört yüz demek yerine iki bin üç yüz yüz ne lan? Okuyamıyorum da.
Oğlum matematiğim yokmuş lan harbiden. Yemin ederim matematiğim yokmuş. Bir de o kadar. Acaba, acaba bunlar yanlış mı biliyor diyorum. Mal gibi kendimi yanlış biliyorum. Benim kitle matematiği varken benimki yok mesela. üç A. Allah Allah. Abla seni kutluyor. iki bin, evet iki bin dört yüz olacağım. Mal gibi arkadaşlar iki bin, iki bin, iki bin üç yüz yüzde açıklayacağım diyorum. Dayı ben yeni bir sayı çıkardım galiba. Mal gibi. Fadime Koçeri, Fadime Koçeri. Oğlum bıktım şu taşacak deniz, denizden Fadime diyor, Eleni diyor, Koçari diyor. Hay, hay taşacak bu denize. Sırf orada dilimi ne diye, dilimi ne var diye yazarım ha. Ondan. Agustin. Sen September. Arkadaşlar bizim şu fenci var ya. Bu mal fenci ne yapmış biliyor musunuz mu? Almış bize bir tane soru bankası kitabını aldırmış. Ne diyor biliyor musunuz? Çocuklar bir üniteden üç üniteye kadar yapacaksınız. Ayrıca kontrol etmek zorundasınız diyor. Kontrol etmezseniz o test sayılmaz diyor. Ya bir üniteden, bak bir üniteden üç üniteye kadar biz on beş tatilleri nasıl yapalım abicim? Eğlencemiz olmayacak mı? Hani tam anlarım da her bir ünite yetmiş iki sayfa. üç tane yetmiş ikiye topla bilmem kaç ediyor. Arkadaşlar kaç abone oldum? iki bin dört yüz olmam lazım şu an. Mal mal işler yapıyorlar ha. iki yüz soru çözeceğim. iki yüz soru. Ya iki yüz sorunuzu sıçayım. Sonuç, sonunda aramızda matematik yapabilen biri var. Wow. Şu an ben matematik yapamıyorum diye, bunu hesaplayamadım diye beni dört sınıf, üç sınıf sanan bazı kişiler olacak. Her gün yaklaşık elli çözsen ne olur? Hani Velet. Oha. Veletim ben. Oha, o bana velet dedi. Ben velet miyim? Bana velet dediği için ben şimdi velet mi oldum? Aa, ben şu an veledim. Ben velet olduğum için şu an uyumam lazım. Vay canına, ne kadar veledim ya. Oha.